1. Şirketlerin kar üretme becerilerini inceliyoruz. 2. Şirketlerin para yönetim becerilerini inceliyoruz. 3. Büyüme hızı olarak inceliyoruz. Şirketlerin başarılı yönlerine puan veriyoruz. Bütünsel olarak tüm şirketleri puanladığımızda en iyi performans gösterici şirketlere sahibiz demektir. Hadi başlayalım. Merhabalar sevgili Borsa Analiz kanalı izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün otomotiv yedek parça sektöründen DİTAŞ şirketimizi beraberce puanlayıp analiz ediyor olacağız. Dönen varlıklarımızın ortalama büyüme hızı %11 iken kısa vadeli yükümlülüklerimizin ortalama büyüme hızı %21'lere kadar çıkmış. Daha hızlı büyüyen kısa vadeli yükümlülüklerimiz olduğu için buradan puan veremedik. Duran varlıklar ve uzun vadeli yükümlülükler ilişkisine bakalım. Duran varlıklarımızın ortalama büyüme hızı %21,74 iken uzun vadeli yükümlülüklerimiz ise %36'lara kadar çıkmış. Daha hızlı büyüyen yükümlülüğümüz olduğu için buradan da puan veremedik. Dostlarım, videoyu beğenip bir cümlelikle yorum yaptıysanız gelirler kısmına geçebiliriz. Yurt dışı satışlarımızın olmadığını görüyorum. Satışlarımızın maliyeti tüm çeyreklerin ortalaması %74 iken bunu son çeyreklerde %80'lere kadar çıkarmışız. Yani artmakta olan bir satış maliyetimiz var. Tabii ki de bu hoşumuza gitmedi. Yatırım faaliyetlerinden gelir gider dengesine bakalım. Sürekli bir gelir halinde olduğumuzu görüyorum. Bu gayet iyi. Küçük bir gider yaparak sürekli bir gelir üretebiliyoruz. Pasif gelir üretebilen bir şirket DİTAŞ. Esas faaliyet dışı finansal gelir gider dengesine bakalım. Finansal giderlerimiz daha yoğun bir şekilde karşımıza çıkıyor. Gelirlerimiz daha sığ ve gevşek kalmış. Gelirler kısmında toplamda 1 puan vermiş olduk DİTAŞ şirketimize. Dostlarım, puantaj sistemini anlamakta güçlük çekiyorsanız hiç sorun değil. Açıklama kısmında puantaj sistemini daha detaylı bir şekilde açıkladığım bir video mevcut. O videoyu izleyerek puantaj sisteminden çok daha iyi bir şekilde faydalanabilirsiniz. Brüt kar çarpanlarına geçelim. Genel yönetim giderlerimizin tüm çeyrekler ortalaması %36 iken bunu son çeyreklerde %31'lere 34'lere kadar düşürmeyi başarmışız. Gayet iyi azalmakta olan genel yönetim giderleri olduğu için buradan 1 puan vermiş olduk. Pazarlama, satış ve dağıtım giderlerine bakalım. %33 olan tüm çeyreklerin ortalaması son çeyreklerde %21'lere kadar düşmüş, gayet başarılı. Azalmakta olan pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinden dolayı da 1 puan takdim ediyoruz şirketimize. Araştırma ve geliştirme giderlerine bakalım. Tüm çeyreklerin ortalaması %6,31 iken bunu son çeyreklerde 3,65'lere düşürmüşüz. Lakin araştırma ve geliştirme tarzında olan giderlerin oranından veya rakamından daha çok önemli olan içeriğidir. Elimizde ne gibi kartlar, doneler, teknolojiler mevcut? Gelecekte pazarı domine edebilecek miyiz? Bunu da tabii ki de faaliyet raporları kısmında videosunun da daha detaylı bir şekilde inceliyor olacağız.
Peşin ödenmiş giderlerimiz tüm çeyreklerin ortalaması %14 bandındayken bunu son çeyreklerde %16'lara, %6.42'lere çıkarmışız. Hatta şurada bir %94'lük afaki bir rakam var. Bunun sebebi de brüt karın düşük kalmasından kaynaklanıyor dostlarım. Peşin ödenmiş giderlerimiz aşağı yukarı diğer çeyreklerle aynı iken fakat 2022'nin ilk çeyreğinde brüt karımız diğer çeyreklere neredeyse %50'den daha düşük kaldığı için biraz da peşin ödenmiş giderlerimizde artmasıyla beraber burada şu şekilde farklı bir rakam oluşmuş. Momentumun dışına çıkan bir rakamımız var. Bu tabii ki de bizim hoşumuza gitmedi. Belki de yapılması gereken, belki de gelecekte bizi çok daha karlı bir pozisyona taşıyacak bir gider olabilir. Fakat biz bunu şu an için ne yazık ki bilmiyoruz. Brüt kar çarpanları olarak toplamda 2 puan vermiş olduk DİTAŞ şirketimize. Öz kaynak çarpanlarına geçelim. Hedge dahil net yabancı para pozisyonlarımızın tüm çeyrekler ortalaması eksi %12 iken son çeyreklerde bunu %46'ya taşımışız. Yani yine eksi seviyelerde kalmış. Dolayısıyla buradan da puan veremiyoruz. Maddi olmayan duran varlıklarımızın ortalaması 11.80 iken son çeyreklerde bunu %27'lere kadar taşımışız. Gayet başarılı. Ertelenmiş vergi varlığımız son çeyreklerde %6.83 iken son çeyrekte bir ertelenmiş vergi varlığımız kalmamış ama ondan öncesine bakacak olursak artmakta olan bir ertelenmiş vergi varlığımız var. Keşke son çeyrekte de olsaydı. Ne kadar çok vergi arttırabilirsek o kadar iyi. Elimizde o kadar nakit kalır. Bunu daha verimli kullanarak daha başarılı sonuçlar elde edebilirdik. Kullanım hakkı varlıklarımız tüm çeyreklerin ortalaması 5.44 iken bunu son çeyreklerde %20'nin üzerine taşımayı başarabilmişiz. Gayet başarılı. Öz kaynak çarpanları olarak toplamda 2 puan vermiş olduk DİTAŞ şirketimize. Şimdi benim en sevdiğim nakit akışı bölümüne geçelim. Dönem karı ve işletme faaliyetleri nakit akışlarımız eksi olmamalı ve dönem karı daha yüksek bir meblağa tekabül etmeli. Bunu minimum 3 çeyrek üst üste yapmasını istiyoruz. Evet, beklentimiz çok ama vereceğimiz puan da ona göre yüksek olacak. Gördüğümüz üzere son 3 çeyrekte işletme faaliyetleri hep eksi eksi yazmış ama ondan önceki 4 çeyrek boyunca, pardon 3 çeyrek boyunca bizim istediğimiz olmuş. Şunu şöyle düzeltelim. Dönem karı işletme faaliyetlerinden %40, %70, %68 daha yüksek bir meblağa tekabül etmiş. Buradan 3 puan veriyoruz şirketimize. Bunun amacını neden bu şartlar altında puan verebildiğimizi, neden minimum 3 çeyrek üst üste yapması gerektiğini, bu istikrarın önemini temel analiz eğitim serimde çok daha detaylı bir şekilde anlatıyorum dostlarım. Kendinizi bu alanda geliştirmek istiyorsanız tamamen ücretsiz olan eğitim serisini bitirin. Ödenmiş sermaye dönem karı ilişkisine geçelim. Arkadaşlar bu hisse fiyatını doğrudan Etkileme potansiyeli olan bir ikilidir. Buraya dikkat edelim lütfen. Ödenmiş sermaye mümkün olduğunca düşük kalmalı dönem karına oranla. Dönem karı ödenmiş sermayeden daha yüksek bir meblağa tekabül etmeli. Peki nasıl olmuş? Şöyle biraz geçmişten günümüze ödenmiş sermayeyi inceleyelim. Öncelikle şu 10'lu bir rakamımız var. Bunu bu şekilde devam ediyor. Daha sonrasında şurada 10'dan bir 26'ya çıkarmışız. Ödenmiş sermayede bir artış söz konusu olmuş. Neredeyse 2,5 kat. Sonrasında bu şekilde devam etmiş. Dönem karı ödenmiş sermayenin %45 daha altında kalmış. Burada %105 rakamlarına kadar ulaşabilmiş. Umuyoruz ki ödenmiş sermaye artışına gitmez. Hisse fiyatının rally potansiyelini etkileyecek bir davranış yapmazlar diye umut ediyoruz. Ama 10 çeyrekte bir ödenmiş sermaye artışı olursa bu dönem karı artış hızına göre biraz sıkıntı doğurabilir. Elbette ki hisse fiyatı artacaktır çünkü dönem karı artmakta olan bir dönem karımız var. Fakat ödenmiş sermaye de daha da hızlı bir şekilde artarsa istediğimiz 10 kat, 20 kat, 30 kat olabilecek sonuçları doğurmayacaktır. %-8,5 iken 2016'nın ikinci çeyreğinde şimdi %45'lere kadar çıkmış. Yani en yüksek gördüğümüz rakam %105. Şayet buradaki bu ödenmiş sermaye artışı olmasaydı şu an %250, %300'lere dayanan bir dönem karı olacaktı ödenmiş sermayeye nazaran. Buna keza olarak belki de şu an mevcut hisse fiyatımızın 5 kat 6 kat daha yüksek bir şekilde fiyatlanacaktı. Sadece şirket bazlı, şirket performansı bazlı bilanço ve nakit akışı, karlılık, borçluluk olaylarını tabii ki de incelememiz gerekiyor. Ve aynı zamanda hisse performansını ölçen metrikleri de mutlaka beraberinde incelemeliyiz. Bu ikisini beraberinde match ettiğimizde, yani en iyi şirketle en iyi hisse performansı olan ürünü bulup portföyümüzü oluşturmalıyız dostlarım. Zaten puantaj sisteminin amacı da bu şekilde işliyor. Ödenmiş sermaye ve öz kaynaklar ilişkisine bakalım. Tüm çeyreklerin ortalaması %267 iken bunu son çeyreklerde %400'lere taşımayı başarmışız. Ödenmiş sermayeye göre öz kaynaklarımız daha hızlı artış göstermiş. Zaten olması gereken de bu. Geçmişten günümüze bakacak olursak %238 olan ortalama %400'lere kadar çıkmış. Yani çok böyle afaki bir artış değil ama artış trendi onda olması bizim puan vermemiz için yeterli. 3 puan da buradan verdik. 6 puan. Ödenmiş sermaye dönem karı ilişkisi olarak 5 puan verebilirdik ama bu artış hızı ve aynı zamanda dönem karının daha geride kalması 2 puan kırmamı sağlıyor. Buradan da 3 puan veriyorum. Toplamda nakit akışı bazlı olarak 9 puan vermiş olduk DİTAŞ şirketimize. Temettü verimliliğimiz %0.08, epeyce bir düşük. FK oranımız sektörün ortalamasına göre epeyce bir yüksek kalmış. FK oranını düşürme hızımız ne durumdaymış? PEG rasyosundan görebiliyoruz bunu. Eksi seviyede kalmış. Eksi olmasaydı da 0.01, 0.02 sularında olsaydı gayet başarılı olacaktı. Sektörün diğer oyuncularına göre daha iyi bir performans gösteren FK azaltma hızına sahip olacaktık.
Bunları dediğim gibi dostlarım, bu FK PEG rasyosu ilişkisi çok önemli bir rasyodur. FK oranı hisse fiyatının ne kadar ucuz olduğunu, ne kadar kolay bir şekilde paramızı amorti edebileceğimizi gösteren bir metrik iken, yani ne kadar düşükse o kadar hızlı bir şekilde paramızı amorti ederiz anlamına gelebilir. Fakat bunu mutlaka FK oranının ana sebeplerini bulmamız gerekir. Ana faaliyetten dolayı mı, yoksa belki de o çeyrek yüklü bir gayrimenkul satışı yaptığımızdan dolayı mı? Veya tek kalem bir ürün sattık ama devamı yok. Sadece o güne özel, o aya özel bir satıştı. Buna bağlı olarak FK oranımız mı düşürüldü? Ciddi bir vergi ertelemesine mi gittik? Veya bir yatırım mı aldık? Yani nedir? Bunun detaylarını biliyor olmamız gerekir. FK oranı, bilhassa düşük FK oranlı hisselere yatırım yapmayı hedefliyorsak mutlaka bunları göz ardı etmememiz şart. Fakat bizim buradaki amacımız düşük FK'lı olan oranlardan ziyade FK'sı tıpkı DİTAŞ gibi sektörel ortalamanın epeyce bir üzerinde olan, yani metal eşya makine sektörü 14.75, imalat 9.79, bizim şirketin 35, bayağı yüksek. Peki bunun düşürme hızını ölçen metriğimiz ise PEG rasyosu. Bunun da ne kadar düşük olursa, ama eksi olmamak kaydıyla düşük olursa o kadar hızlı bir şekilde FK oranını düşürüyor anlamında gelir. Yani son 3 yıllık FK oranının değişim hızını ölçen metriktir PEG rasyosu. Bunu burada biraz detaylı anlatmış oldum. Fakat tüm bu değerleri A'dan Z'ye anlattığım temel analiz eğitim serimde bu daha kapsamlı bir şekilde anlatılmakta. Eğer bu konularda aşina olup kendinizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka o eğitim videolarını izlemelisiniz. Tamamen ücretsiz, sadece zamanınıza yatırım yapacaksınız. Bir beğenip yorum yaparsanız beni de motive etmiş olursunuz. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Şimdi biz şirketimizi geçmişiyle kıyaslayalım. Verimlilik olarak baktığımızda varlık kullanımı daha etkin, stok yönetimi daha verimli, alacak yönetimi daha hızlı bir tahsilat söz konusu imiş. Likidite olarak bakacak olursak 3 tane yeşil, 2 tane kırmızı var. Yeşiller fazla olduğu için buradan da 1 puan veriyoruz. Borçluluk düzeyine bakalım. Kırmızılarımız daha fazla. Dolayısıyla buradan puan veremedik. Ben buraları hızlıca geçiyorum dostlarım. Eğer siz isterseniz videoyu durdurup detaylı bir şekilde okuyup daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Zaten burası detayında detayına indiğimiz bir bölge. Borçluluk yapısına bakalım. Tamamen kırmızı. Buradan da puan veremedik. Karlılık olarak incelediğimizde yine aynı şekilde kıpkırmızı bir ortam var. Büyüme olarak inceleyelim. Burada 3 kalemden ikisi yeşil olduğu için buradan 1 puan verdik. Nakit akışı tablosu analizine baktığımızda ise daha fazla yeşilimiz var. Gayet başarılı. Buradan da 1 puan vermiş olduk. Geçmişiyle analiz olarak toplamda 4 puan verdik DİTAŞ şirketimize. Şimdi de şirketi sektörün ortalamasıyla, sektörün diğer oyuncularıyla kıyaslayalım. Bunu da rasyolar tarafından yapacağız. Aktif devir hızımız sektörel ortalamaya göre bir tık daha yukarıda kalmış. Gayet iyi. Peki öz kaynak devir hızımıza bakacak olursak epeyce bir sektörün ortalamasından çok daha iyi bir performans sergilemişiz. İşletme sermayesi devir hızına baktığımızda yine aynı şekilde buradan 1 puan vermiş olduk şirketimize. 3 kalemden 3'ü de gayet başarılı. Likidite oranlarımızı inceleyelim.
Nakit dönüş süremiz sektörel ortalamayla neredeyse kafa kafaya diyebiliriz. Peki cari oranımız ne durumdaymış? Cari oranımız sektörel ortalamanın bir tık gerisinde kalmış. Bu oran ne kadar yüksekse o kadar iyidir. Tabi 1 olması, yani kafa kafaya 1.05 likidite oranlarımız karşılıyor borçlarımızı anlamına geliyor. Nakit oranına bakalım. O daha önemli tabii ki de. Elimizdeki nakitle borçlarımızı %10'uyla karşılayabildiğimiz anlamına gelir. 0.11, 0.28 eğer 1'in üzerinde olursa borçlarımızı karşıladıktan sonra elimizde nakit kalıyor anlamına gelirdi dostlarım. Buradan da puan vermedik. Kaldıraç oranlarına bakalım. Öz kaynağın borcu oranları 0.16 sektörel ortalamanın epeyce bir altında kalmış. Karlılık oranlarına baktığımızda kafa kafaya gitmişiz diyebiliriz kümülatif varlık karlılığı olarak. Peki net kar marjımız ne durumda? Epeyce bir geride kalmış ortalamanın. Varlık getirisi olarak baktığımızda yine aynı şekilde epeyce bir geride kalmış. Peki büyüme olarak inceleyelim. Yıllık satış büyümemiz evet sektörel ortalamanın epeyce bir üzerinde. Peki net kar büyümemiz ne durumdaymış? Burada tam tersi bir durum söz konusu. Satış maliyetimiz sektörel ortalamaya göre daha yüksek olduğu anlamına gelir. Yani daha fazla satış büyümesi gerçekleştirmemiz pek bir işe yaramamış. DuPont analizi olarak inceleyelim. Öz kaynak getirimiz kafa kafaya iken verimlilik metriğini ölçtüğümüzde ise ortalamanın biraz üzerinde kalmışız. Bu iyi bir oran. Bu verimlilik metriği birçok detayı eş zamanlı bir şekilde ölçerek bir sonuç getiriyor bize dostlarım. Nakit akış tablosu oranlarına baktığımızda eksi 5.74 içler acısı bir durum, gerçekten çok kötü. Buradan da puan vermedik. Sektörel analiz olarak toplamda 2 puan vermiş olduk şirketimize. DİTAŞ şirketimizi 2019 ilk çeyreğinden bu yana varlıklarını ve borçlarını, net karını nasıl yönetmiş? Varlıklar mı daha hızlı ilerlemiş, borçlar mı? Net kar mı daha hızlı ilerlemiş, net borç mu? Bunu inceleyeceğiz ve ona göre puan vereceğiz dostlarım. Aktiflerimiz 89'dan 656'ya çıkmış. Ortalama 7 kat bir artış yapmış. Öz kaynaklarımız ise 26.75'ten 85'e ortalama 3 kat bir artış yapmış. Net işletme sermayemiz 24.77'den 221 ortalama 9 kat bir artış yapmış. Ortalama 7 kat varlık artışı yapmışız. Peki borçluğumuz bu 7 katın altında olmuş mu? Yani 3 kat, 4 kat, 5 kat, 6 kat artış yaptıysa sorun yok. Ama 7 katın üzerindeyse sıkıntı. Yani borçlar daha hızlı ilerliyor demektir varlıklardan. Peki net borcumuz ne durumdaymış? 22.22'den 261'e çıkarmış net borcumuzu. Bu da demek oluyor ki ortalama 10 kat bir artış var. Tabii ki de bu hoşumuza gitmedi. Peki toplam borçlarımız ne durumda? 63'ten 548'e çıkmış. Bu da demek oluyor ki ortalama bir 9 kat bir artışımız var. Yine varlık artış hızının üzerinde bir rakam bu. Zaten burada da son çeyrekte kırmızı yakmışız. Bu sıkıntı. Tabii ki de çok büyük bir problem değil. Yani aktifler borçları karşılıyor okey ama biz şu anki durumu konuşmuyoruz. Gelecek 2 yıl 3 yıl sonra neler olacak? Geleceği fiyatlamak istiyoruz. Şimdiki durum zaten fiyatlandı. Yıllıklandırılmış net kar ne durumdaymış? 7,5'tan 30'a çıkmış, ortalama 4 kat artış. Yani bu net borç 10 kat artıyorsa net karlılık da 10 katın üzerinde 12-13 kat artması lazım ki gelecekte başarılı bir hisse fiyatı artışı olsun.
Bir rally içerisinde kalsın. Ne yazık ki bu tablodan puan veremedik. DİTAŞ şirketimize toplamda 19 puan vermiş olduk. Tabii ki de şirketi bu şekilde tek başına puanlamak bir işe yaramaz. Sektörün tüm oyuncuları bu şekilde puanlanmalı. Bu şirketsel bir puanlamaydı dostlarım. Aynı zamanda hissesel olarak da puanlamalıyız. Çünkü bunlar dediğim gibi ayrışabiliyor. Hisse daha iyi bir performans gösterirken şirket biraz geride kalabiliyor. Bunun tam tersi de olabilir. Bizim görevimiz en iyi şirketsel ve hissesel performansı eş zamanlı iyi olan şirketleri bulup portföyümüzde barındırmak. Bu da tabii ki de sürekli analiz, sürekli takiple olabilir dostlarım. Daha iyi performans gösterme potansiyeli olan bir şirket olursa daha kötü performans gösterecek olan şirketi portföyümüzden çıkar, bunu koyarız. Halka arzları inceleriz, yeni oyuncuları inceleriz. Ortalamanın altında bir performans gösteren şirket vardır portföyümüzde. Bunu çıkartırız. Daha iyi olanı bulduğumuzda onu ekleyebiliriz. Takipte kalarak dostlarım bu portföye daha fazla hakim olabilirsiniz. Faaliyet raporunu inceleyelim. Araştırma ve geliştirme çalışmaları, faaliyet gösterdiğimiz otomotiv sektöründe Ar-Ge merkezi bölgesi yapılan çalışmalarla yetkinliğimizi gün be gün geliştirmeye devam etmekteyiz. Ar-Ge organizasyonumuz 2022 ilk çeyreği itibariyle 2022 araştırmacı 14 teknisyen ve 2 de teknik destek olmak üzere toplamda 38 personel çalışmaktadır. Yani Ar-Ge tarafında 38 personel çalışıyor. Firmamız Ar-Ge merkezi bünyesinde 12 makine mühendisi, 4 meteoroloji ve malzeme mühendisi, 1 endüstri mühendisi, 2 mekatronik elektronik mühendisi, 1 otomotiv mühendisi, 1 çevre mühendisi olmak üzere toplamda 22 mühendis istihdam etmektedir. Ayrıca Ar-Ge merkezimizin bünyesinde 8 yüksek lisans öğrencisi bulunmaktadır. 2022 birinci çeyrek içerisinde TÜBİTAK destekli olmak üzere toplam 6 projemiz tamamlanmış olup 8 adet Ar-Ge projesi ise Sanayi Bakanlığı tarafından onaylanmıştır. Başarılı olarak tanımlandığı projelerle yeni ürün gamına katkı sağlayıp bu ürünlerde elde edilen ciro ile yeni ve inovatif projelerin temellerini oluşturmaktadır. Evet dostlarım, bir Ar-Ge merkezimiz var ve burada yeni ürünler üretiyoruz. Ürün gamımızı sürekli genişletiyoruz ve aynı zamanda buradan gelen gelirle de yeni Ar-Ge projeleri oluşturuyoruz. Bu gayet başarılı bir durum. Burada artık TÜBİTAK Üniversite Sanayi İşbirliği'nden bahsetmiş. Alınan patentlerden bahsetmiş. Zaten puantaj sisteminde maddi olmayan duran varlıkların afaki bir artışını gözlemlemiştik. Bu da buradan kaynaklanıyor işte dostlarım. Yani bu yatırımlardan kaynaklanıyor. Evet dostlar, bunu baştan sona okumamıza gerek yok. Zaten araştırma geliştirme çalışması olması gerekiyor. Otomotiv sektöründeyiz. Yedek parça sektöründeyiz. Rakiplerimiz bizi ezip geçmek isterken zaten biz yerimizde duramayız. Mutlaka bu tarz çalışmalar olmalı ve kat kat artarak devam etmeli. Evet dostlarım, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki şirkette görüşmek üzere. Eğitim serilerini unutmayın. Kendinize iyi bakın.